Değerli Gesnet ailesi, hepinize Erzurum'dan selamlar, saygılar. Günün ikinci maçındayız. Takımlar Isparta GESK ve Gören Kalpler Vakfı Spor Kulübü. Şimdi öncelikli olarak takım kadrolarına bir göz atalım. Isparta ile başlayalım. 1 numara Kezban Nur Erdoğan, 2 numara Songül Aslan, 3 numara Damla Otlukaya, 5 Şevval Tek Kanat At Katırcı Yazıda, Doğukan Yıldız süre hakemi, Emre Çakırer, Emine Ulupınar, Mehmet Kaygın ve Nevruz Beyza Bucak'ta kale hakemlerimiz. Gören Kalplerle atışıyla, Gören Kalplerin atışıyla başlayacak oyun. Top Sevda'nın ellerinde. Sevda'nın ilk atışı. Şimdi top Songül'ün ellerinde.
Sen nereden geçiyorsun?
Songül'ün atışında top şimdi Sevtap'ta. Sevtap. Sevtap karşısında oynuyor. Kübra kontrol etti. Songül. Songül'ün atışı Sevtap'ta kaldı. Sevtap, Zeynep, Sevda beşlisi, üçlüsü. Sevda 2 numaradan atışını yapıyor. Üstten out. Sevda'nın atışı üstten out'a gidiyor. Tabii ki oyuncunun temasıyla birlikte üstten out. Şimdi Kezban Nur karşısında oynadı. Out. Sevda'nın olduğu bölgeden top out'a gidiyor. Sevda milli sporcumuz. Müthiş bir atış. Highball. Sevda highball yapıyor. Kübra mı? Kezban Nur mu? Songül mü? Kezban Nur. Bir numaralı bölgede atışını gerçekleştirecek. Sevda kalede hazır. Atışı Sevda. Çok yavaş bir toptu. Şimdi yine Sevda. Sevda'nın atışı Kübra. Çok iyi müdahale. Bir Isparta atağı daha Zeynep'in ellerinde kaldı. Zeynep. Ondan Sevtap'a. Sevtap'ın atışı Kübra. Şimdi Songül.
Songül'ün sessiz atışı Zeynep'te kalıyor. Zeynep Önel. Ondan Sevda'ya. Sevda. Sevda'nın atışı. Kübra yine başarılı. Kezban Nur çaprazı Sevtap. Hata yapmadı. Sevtap karşısında oynuyor direkt dibinden. Songül'ün de çok hafif müdahalesiyle block out. Gören Kalpler'de Osman Karalı, Isparta'da Alperen Aydemir. Takım antrenörleri. Şimdi Sevda 2 numaralı bölgeye geldi. Hatta 1'e. Karşısına oynuyor. Bir long ball. Sevda'dan long ball geldi. Top Songül'ün ellerinde. Songül'ün çaprazı. Sevda hata yapmadı. Sevda hata yapmıyor. Şimdi Sevda top ağlarda. Kübra'nın müdahalesi bu kez yeterli olmadı. Kezban'ın atışında top Zeynep'te kalmıştı. O Sevtap'a verdi. Sevtap karşısına oynuyor. Kübra. İyi savunma. Songül karşısına oynadı. Sevtap'ta kalan top. Sevtap. Sevda'ya bırakıyor. Sevda karşısına oynuyor. Yine başarılı Songül. Songül yine başarılı. Kezban'ın atışı, Songül'ün atışı Zeynep'te kaldı. Zeynep Sevda'ya bıraktı. O 4-5 numaralı direkt dibinde. Karşısında çaprazı Kübra. Songül'ün atışı Zeynep'te kalıyor. O Sevtap'a bıraktı. Sevtap 2 numaralı direkten çıkışını yaptı. Kübra. Kübra'dan hızlı hücum. Sevtap'ın ayaklarından sekmedi. Şimdi Sevda 2 numaralı bölgede. Sevda'nın çaprazı Kezban Nur.
Onun çaprazı Sevtap'ta kalıyor. Zeynep'i geçen top Sevtap'ta kaldı. Sevtap. Sevtap'ın atışı Kübra. Kübra başarılı. Şimdi Kezban, Songül'ün atışını blockout. Sevda. Kezban Nur'dan blockout. Nur diyelim artık biz. Uzatmayalım isimleri. Şimdi Nur'un atışı. Out. Nur. Birden biri denedi. Out. Sevtap bir numaralı direk dibinde. Atışı Kübra'dan sekti. Top ağlarla buluştu. 2-0. Songül'ün atışı Sevtap'ta kaldı. Sevda o bölgeye geldi. Sevda 2 numaralı bölgede atışını gerçekleştiriyor. Long ball. Sevda 2 long ball, 1 high ball ile oynuyor bu maçta. Top Songül'de. Songül'ün atışı, Sevda hata yapmadı. Sevda'nın atışında top Nur'da kaldı. Nur'un atışı Zeynep'te kalmıştı. Sevtap. Sevtap. Kübra yine başarılı. Kübra iyi savunma yapıyor bu maçta. Isparta hata Sevtap'ta kaldı. Sevtap Altınoluk. Sevda'ya bıraktı. Sevda'nın atışı top ağlarla buluşuyor. Skor 3-0. Sevda 2'den 2'yi hedefledi. Golünü de buldu. Şimdi Zeynep atış yapıyor. Kübra. Songül. Songül'ün karşısına oynadığı top Sevtap'ta kaldı. Sevtap 2 numaralı direkte. Hafif çaprazı Kübra izin vermedi. Şimdi Nur'da top. Kezban Nur. Onun çaprazı Sevtap hata yapmıyor.
Sevda geldi. 2 numaralı bölgeden atışını yapıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Skor 4-0. Top Sevtap'ın ellerinde. Sevtap çaprazını yaptı. Golünü buldu. Skor 5-0. 5-0 oldu. Isparta'da mola geldi. Mola sona erdi. Skor 5-0. Top Nur'un ellerinde. Nur. Nur'un atışı Sevda'da kaldı. Sevda 4 numaradan çaprazı Songül. Songül'ün atışı Sevtap'ta kalıyor. Isparta'nın savunması iyi. Şimdi Sevtap'ın sektirme atışı, top Kübra'nın ellerinden ağlarla buluşuyor. Skor 6-0. Songül'ün atışı out. Bir gol daha geldi. Bir gol daha geldi. Gören kalplerden 7-0. Şimdi Sevtap'ın atışı, Kübra ayaklarıyla blokladı. Blockout. Kezban Nur'un atışı Sevda'da kaldı. Sevda 4 numaralı bölgeden çıkışını yaptı. Çaprazını yaptı. Songül kontrol etti. Songül'ün atışı out.
Şimdi Sevtap atışı Kübra başarılı. Isparta hata sonuçsuz kalıyor. Top şimdi Sevda'nın ellerinde. O gitti. 2'den aldı. 5'e götürdü. 5. bölgeden atışı etkisiz oldu. Sevda. Sevda'nın atışı out. Şimdi Songül atışı etkisiz. Sevtap'ın atışında Kübra'nın kontrolü Songül'e bırakıyor. Songül'ün atışında Sevtap'ta kalan top. Sevtap Sevda'ya bıraktı. O 5 numaralı bölgeye götürdü. Sevda'nın atışı Nur'un çaprazında top Sevtap'ta. Sevtap 3'e kadar gitti. Atışını gerçekleştirdi Kübra. Songül. Songül'ün atışı Sevtap'ta kaldı. Sevtap. Şimdi Nur'un çaprazı Sevtap kontrol ediyor. Sevtap'ın atışı Kübra kontrol etti. Songül'e bıraktı. Songül'ün çaprazı Zeynep'te kaldı. 7-0'lık skor. 2 dakika 10 saniye kalan süre. Sevda'nın atışı Nur'da kalmıştı. Nur'da sakin bir top. Zeynep şimdi kontrol etti. <clears throat> Sevtap'a bıraktı. Sevtap'ın atışı Kübra'nın kontrolünde blockout. Kübra'nın kontrolünde blockout. Kezban Nur'da. Onun çaprazı out. Sevda 2 numaralı bölgeye geldi.
Karşısında oynamak istedi. 5 numaralı direkt dibini hedefledi ama out. Şimdi Songül'ün çaprazı Sevda'ya kadar gitti. O 5 numarada, 4 numaralı bölgede. Atışı gol. Gol. Direkten içeri giren top ağlarla buluşuyor. Skor 8-0. Kezban Nur'un atışı. Zeynep'ten blok out. Şimdi Sevtap. Sevtap'ın atışı. Kezban Nur kontrol ediyor. Onun çaprazı blok out. Sevda karşısında oynuyor. Songül başarılı. Songül'ün çaprazı Sevda'da kaldı. O 5 numaralı direkten hafif çaprazı Kübra kontrol etti. Şimdi Kezban Nur'un atışı. Sevda hata yapmadı. 4 numaradan atışını gerçekleştiriyor Kezban. Kezban'ın çaprazı Sevtap'tan sekti. Blockout. Sevtap. 8-0. Maçın ilk yarısı için kalan süre 15 saniye. Evet, son 9 saniye. Osman Karalı'nın molası geldi.
Yürüt, koştur.
15 saniye uyarısı gelecek.
Şimdi 2 numaralı bölgeye geldi Sevda. Sevda'nın atışı gol. Hakemden görememiştim. Gol 9-0. Ve ilk yarı Gören Kalpler Vakfı Spor Kulübü 9, Isparta 0. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Hakemin üstüne senteti şeyi Koy kardeş şuraya.
Çok enteresan değil mi? Dün bir geldik, tamam mı?
Benim çantamı yanında. Değil. Altı parça. Siz koyun, ben buradayım. Benim hayatım.
Getir şuraya koyalım işte ya. Kral. Buraya çıkış yok mu lan?
Reyhan merhaba Reyhan. Mehmet Yusuf. Görüşürüz.
Çok.
Birinci oradan
Gerçek yalan söylemiyorum.
Sessizlik lütfen. Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı sonucu Gören Kalpler 9, Isparta 0. Maçın ikinci yarısında sağ tarafında bulunan Isparta takımı başlayacak. Lütfen sessizlik. Center. Play.
Biz yayına girerken Isparta'nın golü geldi. Şimdi Yeni Mahalle atağı sonuçsuz kalıyor. Golü kimin attığını ben de göremedim. 9-1 skor. Şimdi Nur'un atışında top Sevtap'ın ellerinde. Sevtap çaprazını yaptı. Seken top ağlarla buluşuyor. Ve skor 10'a 1. Şimdi Nur'un atışı Zeynep'te kaldı. O Sevda'ya bıraktı. Sevda. Sevda'nın çaprazı top ağlarla buluşuyor. Maç 11-1 teknik sona eriyor. Bir sonraki maç Anka 12 Şubat maçı birazdan başlayacak. Saat normal maç saati 11.40 ama maçlar erken bittiği için
Erken başlamayacağız. Erken başlamayacağız. Boştan yere heveslenme.
duruma göre yayın bağlantımızdan saatini kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.